Ve gün bitti. Günlerini sevdiğim dünya. Güneş ağır ağır sofrasını toplamaya başladı. Birazdan da toparlanıp gidecek. Günbatımı yavaştan yavaştan geceyi gökyüzünün balkonundan üstümüze çırpmaya başladı. Ay bahçemizdeki havuza gülerek göz kırpıyor. Yıldızların kanat sesleri hafiften hafiften kulağımıza bir meltem tadı havası estiriyor. Günden geriye kalan gönül bahçemize çırpılmış sofra altı kırıntılarımızı, kırgınlıklarımızı toplamak için yıldızlar bahçemize konmaya başladı. Uzaktan bir ses, "Ürkütmeyin geceleri ve yıldızları" diye bize seslendi. Yanlışlıkla gönül penceremizden içeri giren bir yıldız, çıkışı bulmak için göğüs kafesimize buruk buruk çarpıyor, İçimizi acıtırcasına. Gönül perdemiz savrulmaya başladı. İçimde bir çoban yıldızı kayıyor, İçimin içiyle birlikte kayıyor. Perdeler, ah o perdeler, görüntüyü engelliyor. Keşke perdesiz olsaydı gönül pencerelerimiz. Göğüs kafesimin içinde bir ağrı, ağrıyan yanım, sızlayan canımsın. Karanlık perdelerimin aydınlık yüzü, gökyüzümün güneşisin. Yokluğun içimde bir yıldız gibi çırpınıyor. Sen yoksun ama geceleri havuzuma yansıyan bir ay gibi parlıyorsun içimde. Gözün aydın, gözlerini gözlerimin havuzundan ayırma hiç ne olur.